Ben Abdullah Ustatare kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ama hesabım silinmiş. Neden silindi bilmiyorum. Nasıl oldu?
Burada fırsatı kollamak siyaseti
Yani gördüğümde bayağı ağladım, üzüldüm. Yani düşünsenize bayağı kastığınız bir hesap. Yani bende de bayağı iyi karakterler vardı. Gizemlisinden efsanevisine falan kadar.
Kollamak isteyen bir yolda bir takım
Sonra bir baktım hesabım silinmiş.
harekete geçmesi
Bilmiyorum neden silindi ama galiba arkadaşlar ben şifre kırabiliyorum.
gibi gördük.
Telefon şifresi kırabiliyorum.
Olmayacaktı. Ona yolda
Anneminkini son bir kez kırdığımda, yani bende süre var.
Öne Çakmak da biraz sonra bizimle birlikte.
Fly Kids uygulaması var. Anneminkisini bir kez kırdığımda, yani bir sonuncu kez kırdığımda
Süreçte baktığımızda gördüğümüzde şöyle bir şey oldu. İşte
şey olmuştu. Ender tabii.
Akşam saatlerinde bir saldırı oldu.
Annem süre verdiğimi sanmıştı. Sürem hiç bitmedi. Niye ben de bilmiyorum. Kardeşim yüzünden kesin.
Yavaş yavaş
Yani ben sadece uyku zamanını, yani 6'da falan 5'te açılmasını sağlayacaktım.
bu gelişmeler bu harita çok çok önemli.
Ama
Niye öyle diyorum?
Türkiye.
Aslında bu harita her şeyi belli ediyor. Bu Florya'da bu bölüm Doğa Turizm ve HDP belediyelerinin olduğu bölüm.
İdil aldığında süre verecekmiş bana.
Saldırgan burada başladı.
Neymiş? Bir saat daha süre vermiş. Ama ne olmuş?
Sonuç olarak
Evet. Annem süreyi benim verdiğimi sanıp telefonuma el koydu.
Yani
O sırada galiba hesabım silindi. Çok üzgünüm gerçekten böyle olduğu için.
Herkes gitti.
Bayağı sinirlerim bozuldu.
Yani
Tak.
dışarıda bırakılan
Ya ayı başlayacağım senin ayılığına da şeyine de ya.
Başlayıp bir şekilde oraya girip sonradan dışarıda bırakılan Türkiye'nin haritalarda az göçmen, yani bunlar zaten çoğunlukla Yücel Başkan dışarıda.
Görüşürüz. Geliyor kaçtı. Pardon. Gerçekten nasıl olduğunu bilmiyorum.
Eski futbolcu bu isimler dışarıda kalması
Çok üzüldüm bunun için. Çok ağladım, zırladım. Dedem de gülüyor.
İşte Samet Aydın'ın açıklamaları
Çok sinirlendim, çok bozuldum. Hiç güzel değildi.
Teşekkürler hedef alan açıklamalar, hedef alan açıklamalar.
Maç güzel değildi. Çok feci bozuldum.
Şimdi bu isimlerden yanıt gelecek, o yanıtlara göre yönetim devam edebilecek mi? Saha sonuçları, Beşiktaş bu akşam Hatay
Nasıl silindi hesabım hiç bilmiyorum. Aklıma bile gerçekten bilmiyorum.
önemli bir derbiye çıkacak. O yüzden kriz fırsata döner mi bilmiyorum.
<laughs> Ya.
Ama daha düşün, Mart ayında seçim var.
<laughs> Ya.
Mart ayı gelmeden bu kadar açıklamalar, krizler vesaire oluyor.
<laughs>
Çok ilginç bir seçim süreci, yüksek kulisli, çok pazarlıklı bir seçim süreci olacak.
Böyle iş olmaz olsun.
Tabii artık öyle yani. Şu anda
Ya.
Kendisi. Burada bir camiayı bir birlikteliğe, birliğe, beraberliğe çağırdı.
<laughs> Şu anda ağlamaya çalışıyorum ama ağlayamıyorum.
Beşiktaş'ın yüksek kadrosu nedeniyle tüm branşlarda mücadele etmeye devam ettiğini vurguladı.
Ne acaba? Çünkü ağladım. Çoktan ağladım. Keşke ağlarken bu videoyu çekseydim. Neyse bir şey olmaz.
Onların da sahasına sığabilir bir süreçtir. Yani kriz
Böyle iş olmaz.
Ya hep öyle.
Ban yemek gibi bir şey bu ya.
Tekrar söylüyorum. Beşiktaşlı dalga geçen kavga üzerinden Galatasaraylısı Beşiktaşlı'sından, diğer takımdan Fenerbahçelisi işler kötü gittiğinde herkes ortaya çıkıyor.
Düşünsenize sevdiğiniz bir oyundan ban yiyorsunuz. Öyle bir şey bu da. Yani tam ban yemek değil ama çok bu sinirim bozuldu yani bunu gördüğümde.
Ha, şöyle değişebilir. Ancak bize seçim
Dedeme de anneme de çok kızdım. Niye? Çünkü annem telefonuna el koydu. Artık bir yıl değil bir ay sonra hiç Brawl Stars oynamazsanız hesabınız sıfırlanıyor. Benim de galiba öyle oldu.
Her yerim geldi oğlum. Durun oğlum, kalkın. Oğlum.
Ne? Hesaplaşma. Birisi birisini öldürdü, hesaplaşma kaldı.
Ne olacak ki?
Gerçekten çok üzücü arkadaşlar ya.
Verin telefonumu.
Aldım. Kazandım.
Hemen oradaki krizler.
Hiç güzel bir maç değildi. Çünkü hesabım sıfırlandı. Neyse. Bunu söylemek için video çektim. Biraz da oynadım.
Ya yapacak bir şey yok. Ya aptal olursun çocuk.
Yani bunun için de her şey çok, yani bana da kızdıysanız çok özür diliyorum sizden. El Primo'yu açtık. Şimdi yeni bir süper ender bir savaşçı açıyorum. Jesse. Kaç? 160'ı tam zaten. El Primo'yu açtık. Neyse. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Üzüldüyseniz yorumlara Abdülbaki çok üzüldüm. Yani geçmiş olsun yazın. <laughs> Görüşürüz ve bay bay.